Herkese merhabalar. Hepiniz kanalıma tekrar hoş geldiniz. Bugün de sizlerle bu gördüğünüz patiğin nasıl örüldüğünü paylaşmak istedim. Yapılışı oldukça kolay bir model. Bakın yanları haroşadan, şu orta kısmı da selanik örgüden oluşuyor. Ayakta duruşu çok güzel ve çok rahat bir model. Örgüye yeni başlayan arkadaşlarımız dahi bu modeli rahatlıkla örebilirler. Şöyle patiğimize bakalım. Patiğimizin alt tarafının görüntüsü de bu şekilde. Şimdi benim yapacağım, vereceğim sayılar otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz numara ayaklar için uygun olacaktır. Daha küçük yapmak isterseniz ben elli iki ilmekle başladım. İlmekleri eksiltebilirsiniz. kırk sekiz ya da elli olarak yapabilirsiniz. Daha büyük yapmak isteyen arkadaşlar da elli dört, elli altı ilmek yapabilirler. Şimdi patiğimizi örmek için bize gereken malzemeler: patiklik ip kullandım. Renk numarası da burada yazıyor. Bu renk gerçekten çok güzel oldu. Yapmak isteyen arkadaşlar için. üç numara şiş kullandım. Kenar oyasını yapabilmek için bir tane yün tığım var. Dikiş yapmak için bir tane yün iğnemiz olması ve bir de makas olursa rahatlıkla patiğimizi örebiliriz. Şimdi dilerseniz patiğimizi yapmaya hemen başlayalım. elli iki tane ilmek atacağız. İlmeklerimizi atabilecek uzunlukta ipimi bırakarak ilmeklerimi atmaya başlıyorum. Dediğim gibi toplam elli iki tane ilmek atıyorum şişime. Şişime toplam elli iki tane ilmeğimi attım bu şekilde. Şimdi örmeye başlıyoruz. İlk sıra olduğu için kenar ilmeğimi de örerek başlıyorum. Bakın ilmekleri ters olarak örüyorum. Ben haroşayı bu şekilde hem ön yüzde hem de arka yüzde ters olarak örüyorum. Her iki yönde düz örgü olarak da örebilirsiniz. O şekilde de haroşa elde edersiniz.
Benim elim bu şekilde alıştığı için ben her iki yönde de ters örgü olarak örüp haroşa elde ediyorum. Şimdi sıramın sonuna kadar bu şekilde ters örgü olarak sırayı tamamlıyorum. Son kenar ilmeğime geldiğimde son kenar ilmeğimi de düz örerek sıramı bu şekilde tamamlıyorum. Örgümüzün ilk sırası. Şimdi çevirdim. Örgümün arka tarafında sıraya başlarken ilk kenar ilmeğimi örmeden alarak sıraya başlıyorum. Sıradaki ilmekleri yine ters olarak örmeye devam ediyorum. Yine son ilmeğe geldiğimde son kenar ilmeğimi de düz örerek sıramı tamamladım. Çevirdim. Bakın ilk haroşa sıramız da burada oluştu. Bir sıra gidip geldiğimizde bir sıra oluşuyor. Şimdi yeni sıraya başlarken yine ilk ilmeği örmeden alıyorum. Ters örmeye devam ediyorum. Bakın ikinci haroşa sıramız da burada oluşmaya başladı. Şimdi bu şekilde örmeye devam edelim. Şimdi patiğimizin yan kısmını yapıyoruz. Toplam on sekiz sıra boyunca hem ön yüzde hem de arka yüzde ters örgü olarak örmeye devam edelim. Devamında tekrar görüşelim. Şimdi bakın ben örmeye devam ettim. Şöyle sayalım kaç sıra olmuş. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz. Patiğimizin ön yüzünden saydığımızda on sekiz diş haroşa sırası olana kadar hem ön yüzde hem de arka yüzde ters olarak örmeye devam ettim. Şimdi artık patiğimizin ön yüzünde iken hem on dokuzuncu sırayı örüyoruz hem de ilmeklerimizi buradan kenardan kesiyoruz. Toplam yirmi sekiz ilmeğimizi patiğimizin ön yüzünde iken keselim. Bakın kesme işlemini de her iki ilmeği birlikte şişime alıyorum ve ters olarak örüyorum. Sağ şişimde kalan tek ilmeği tekrar sol şişimin üzerine bıraktım ve yine iki ilmeği birlikte ters olarak örüyorum. İlmeği sol şişime aldım. Alttaki ilmekle birlikte ters olarak topladım. Bu şekilde hem on dokuzuncu sırayı bakın örmüş oluyoruz hem de ilmeklerimizi kesmiş oluyoruz. Toplam yirmi sekiz ilmeği bu şekilde keselim.
Şimdi patiğimin ön yüzündeyken bu baştan yirmi sekiz ilmeği kestim. Şişimde de yirmi dört tane ilmeğim kaldı. Bu aşamadayken artık Selanik örgümüze başlıyoruz. Şu patiğimizin burun kısmı için olan öncelikle ilk ilmeği aldım. İkinci ilmeğimi ters örüyorum. Kenar ilmeği, bir tane ters ilmek. Bir sonraki ilmek düz. Bir sonraki ilmek ters. Bir düz ve bir ters. Bir düz, bir ters. Bu sırayı bu şekilde bir tür, bir ters, bir düz lastik olarak örüyoruz. Kalan yirmi dört ilmeğimizi ters ve düz. Ters ilmek, düz ilmek. Son iki ilmeğim kaldı. En son ters ilmek ördüm. Bir düz ördüm. Bu da kenar ilmeği olduğu için onu da düz olarak örüp sırayı tamamladım. Kalan yirmi dört ilmeği bu şekilde bir ters bir düz lastik ördükten sonra örgümüzün arka tarafında Selanik örgüyü oluşturuyoruz. Şimdi bakın, kenar ilmeğimi alıyorum. Hemen yanında bir tane ters ilmeğim var. Bunu ters olarak ördüm. Bir sonraki ilmeğim düz. Düz ilmekleri normal ilmeğin içinden örmüyoruz da şu alttaki ilmeğin altındaki boşluktan. Net olarak göründü sanırım. Buradan batarak yine düz örüyorum. Ve serbest bıraktım. Tersleri normal ilmeğin içinden ters olarak örüyoruz. Düz ilmeklere geldiğimizde de bir alttaki boşluktan. Şuradan. Bu şekilde yine düz örüyoruz. Bir ters, düz ilmeğe geldiğimde örgümün altından batarak yine düz. Bir ters ilmek, düz ilmeğe geldiğimde de ilmeğin içinden değil bir alttaki boşluktan batarak düz örüyorum. Bir ters ve bir düz. Şişimdeki bütün ilmekleri aynı işlemi yapıyorum. Son iki tane ilmek kalınca bunu normal örüyoruz. Normal ilmeğin içinden battım. Son kenar ilmeğimi de düz örüp sıramı tamamladım. <clears throat> Şimdi tekrar patiğimin ön yüzüne geldim. Kenar ilmeğimi aldım. Sıradaki ilmeğim ters. Bunu ters örüyorum. Düze geldiğimde yine ilmeğin içinden değil de bir alttaki ilmekten batarak düz örüyorum.
Bu şekilde çok kolay bir şekilde Selanik örebiliyoruz. Bakın Selanik örgümüz de burada oluşmaya başladı. Örgümüzün her iki yönünde de aynı işlemi yapıyoruz. Tersleri normal, düzleri ise bir alttan batarak örmeye devam ederek Selanik örgüyü oluşturuyoruz. Bir ters. Bakın sonda iki ilmeğim kaldı. Bu ilmeği normal örüyorum. Kenar ilmeğimi de yine düz olarak örüp tamamladım. Verip diğer tarafa geçelim. Yine aynı işlemler. Kenar ilmeği, bir tane ters ilmek ve düz ilmeğe geldiğimde ilmeğimin altından batarak yine düz. Bir ters ve bir düz. Bir ters ve bir düz. Düzleri örgümüzün altından batarak bakın Selanik örgümüzü oluşturuyoruz. Son kenar ilmeğinden önceki ilmeği düz, öre, düz örüyoruz. Normal ilmeğin içinden alarak ve kenar ilmeğini de düz örerek sırayı tamamlıyoruz. Şöyle bakalım. Bakın Selanik örgümüz de oluşmaya başladı. Şimdi bu şekilde örgünün hem ön yüzünde hem de arka yüzünde örmeye devam edelim. Devamında tekrar görüşelim. Şimdi buradaki bakın Selanik olan kısmı örmeye devam ettim ben. Şimdi Selanik olan sıralarımızı sayalım. Şu üstteki V gibi görünen kısımları sayıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. Toplam on üç sıra olana kadar Selanik örgüme bu şekilde devam ettim. Şimdi çeviriyorum. Patiğimin arka kısmından yine son sıra olarak Selanik örgümüzü örelim. Kenar ilmeğimi aldım. Yanındaki ters ilmeği ördüm. Yine düzleri alttan batarak tersleri normal örerek son Selanik sıramızı da yapıyoruz.
Bu sırayla birlikte de patiğimizin burun kısmını tamamlamış oluyoruz. Bakın ön kısımdaki selanik örgüyü tamamladım. Şimdi artık Selanik'e başlamadan önce burada yirmi sekiz tane ilmeğimizi kesmiştik. Şimdi selanik örgümüzü tamamladık. Burası patiğimizin arka tarafı. Şimdi buraya yirmi sekiz tane ilmek atıyoruz. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, yirmi yedi, yirmi sekiz. Diğer tarafta kestiğimiz yirmi sekiz ilmeği patiğin bu tarafında tekrar şişimize ilave ettik. Bu yirmi sekiz ilmeği öncelikle ters olarak örelim. Selanik olan kısma kadar. Attığım ilmekleri ters olarak örüyorum. Selanik olan kısma kadar. Attığım yirmi sekiz ilmeği ters olarak ördüm. Şimdi burada selanik olan kısma geldik. Artık orayı da selanik örmüyoruz. Oradaki ilmekleri de ters örgüye çeviriyoruz. Sıramın sonuna kadar ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Son kenar ilmeğine geldiğinde kenar ilmeğimi yine düz örerek sıramı tamamladım. Hemen şöyle bakalım. Bakın bu aşamaya geldik. Şimdi yine diğer tarafta yaptığımız gibi hem ön yüzde hem de arka yüzde ters olarak ilmeklerimizi örmeye devam edelim. Devamında görüşelim. Şimdi burada çıkardığımız ilmeklerden sonra da her iki yönde ters örgüye devam ettim. Şöyle buradan sayalım, bakın Selanik'in devamından iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz. Toplam on sekiz sıra olana kadar örmeye devam ettim. Şimdi on dokuzuncu sırayı ön yüzden örerken aynı zamanda ilmeklerimizi de topluyoruz.
Toplama işlemini de bakın sıradan şöyle yakından alalım. İki ilmeği birlikte şişime alıyorum ve ters olarak örüyorum. İlmeğim sağ şişimde kaldı. Onu tekrar sol şişimin üzerine geçirdim. Ve yine sıradan iki ilmeği birlikte ters. Sağda kalan ilmeğimi tekrar sol şişimin üzerine bıraktım. Ve yine aşağıdan da bir ilmek alıp ikisini birlikte ters olarak ördüm. Aynı işlemi yapıyorum. İkisini birlikte ters örüyorum. Şişimdeki bütün ilmeklerim bitene kadar bu şekilde yapmaya devam edeceğim. Bakın aynı zamanda da on dokuzuncu sıramız da bu şekilde oluşmuş oluyor. Şimdi şişimdeki ilmeklerim bitene kadar örmeye devam edeceğim. Devamında tekrar görüşelim. Şişimde son bir ilmek kalana kadar ilmeklerimi toplamaya devam ediyorum. Son kez ilmeğimi topladım. Son bir tane ilmeğim kaldı. Şimdi burada ipimizi biraz uzunca keselim. Dikmek için kullanırız. Kestiğim ipi de artık bu son kalan ilmeğimin içinden çekip buraya sabitliyorum ipimi ve buraya düğümlemiş oldum. Örme aşamasını bu şekilde tamamlamış olduk. Patiğimizin örme aşamasını da tamamlamış olduk. Şimdi buradan patiğimizin ön kısmından dikişimizi yapmaya başlıyoruz. Uzunca bıraktığım ipi de iğneme taktım. Şöyle patiğin burun kısmı burası. Bakın şimdi şurada sıra başlarından iğnemle geçiyorum. Bir kez geçtim. Şöyle yapalım. Bir ilmek atlayıp bir sonraki boşluktan yine aralıklı olarak bu şekilde iğnemle teyer yapıyormuş gibi ilmeklerimi alıyorum. Her ilmek boşluğundan değil, aralıklı olarak yakından yapalım. Net olarak anlaşılsın. İğnemle aralıklı olarak bakın uç, patiğimin uç kısmından geçtim ve burasını hafifçe bu şekilde çekerek büzüştürüyorum.
Şimdi bu aşamadayken şöyle açıp da bakalım. Buradaki ipimi buraya iğne yardımı ile karşı tarafa birleştiriyorum. Şöyle açıkken yapalım, net anlaşılsın. Bakın ipimiz bu uçta. Tekrar diğer uçtan iğnemle geçiyorum. Ve bu şekilde burayı birleştirmiş oluyoruz. Şimdi yine aralıklı olarak ilmeklerimizden bir tur daha geçelim. Burada boşluk kalmasın. Bakın boşluğumuz tamamen kapandı. Şimdi burada ipimi örgümün arkasına alıp buraya bir düğüm yapıyorum ki açılma yapmasın. Bakın patiğimizin burun kısmını bu şekilde oluşturmuş olduk. Şimdi bu şekilde katlayıp örgünün arka tarafından patiğimizi karşılıklı getiriyoruz. Topuk kısmına kadar olan yeri öncelikle dikelim. Bakın, burası patiğimizin ön yüzü. Çevirdiğimizde arka tarafı dışarıda kalacak şekilde işimizi yapmaya başlıyoruz. Bu şekilde çapraz olarak karşılıklı ilmeklerden alarak dikişimizi patiğimizin topuk kısmına kadar öncelikle bir yapalım. Patiğimin alt kısmını bu şekilde birleştirdim. Şimdi arka tarafını da şu topuk olan kısmını da birleştirelim ve dikiş aşamasını da tamamlamış olalım. Burayı da yine bakın bu şekilde örgümün iç kısmından Patiğimin arka kısmını da diktim ve şöyle esnetiyorum ki çok burası gergin olmasın, esnek olsun. Burada artık ipimizi düğümleyerek fazlalık olanı da kesiyoruz. Dikme aşamasını da tamamlamış oluyoruz. İpimi kesmeden önce de bir iki örgümün içinde iğne yardımıyla yürütüyorum. Örgümün iç kısmına doğru fazlalık olanı da kesiyorum. Bakın patiğimizin örme aşamasını şimdi tamamlamış olduk. Birlikte ördüğümüz patiği de bakın manken ayağıma giydirdim. Siz dilerseniz bu şekilde rahat kullanmak için babet tarzı da bırakabilirsiniz. Ben diğer eşinde daha derin olması için bu şekilde oya yapmıştım. Şimdi oyayı da size kısaca gösteririm. Siz dilerseniz bu şekilde bırakabilirsiniz. Bu şekilde de gayet güzel, kibar. Ya da benim diğerinde yaptığım gibi oya da yapabilirsiniz. Şimdi oyayı da nasıl yaptığımı size kısaca göstermek istiyorum. Hemen ipimizi alıyoruz. Herhangi bir yün tığı kullanabilirsiniz orta kalınlıkta. Böyle öncelikle bir zincir çekiyorum ve bir ilmek oluşturuyorum. Patiğimin arka taraflarından bir yerden battım ve buraya bir sık iğne yaptım. Şimdi bir, iki ve üç zincir çekip yaptığım sık iğnenin içine de tekrar batarak oyamı buraya yapmış oluyorum. Buradan aradan bir boşluk atlıyorum, ikinci boşluğa batıyorum ve yine bir, iki, üç zincir çekip son battığım yere batarak oyamı yapıyorum. Bir kez daha yapalım. Bir boşluk atlıyoruz, ikinci boşluğa batıyoruz Ve bir, iki, üç zincir çekip son battığımız yere de oyamızı yapıyoruz. Oyamız da bu şekilde oluşuyor. Şimdi patiğimin bütün etrafı boyunca oyamı dönerek tekrar geliyorum. Patiğimin oyasını da tamamladım bakın. Gerçekten çok rahat, ayakta güzel duran, yapımı da oldukça kolay gördüğünüz gibi. Umarım sizler de denersiniz. Yapmak isteyen arkadaşlara şimdiden kolay gelsin diyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.